Doğubayazıt Belediyesi yarı yıl tatilinde on dört mahallenin katılacağı on iki on dört yaş arası öğrencilere futbol turnuvası düzenliyor. Doğubayazıt Belediyesi'ne bağlı Kültür ve Sosyal İşleri Müdürlüğü'nün organizasyonunda gerçekleşecek futbol turnuvası mahalle muhtarlarının katkılarıyla gerçekleşecek.
Şimdi ne durumdayız? Oynuyor muyuz?
Spora ve sporcuya verdiği destekle bilinen belediye başkanı Sayın Yıldız Acar, gençlerin kötü alışkanlıklardan uzaklaşıp sosyal, kültürel ve sportif faaliyetlerle topluma daha faydalı birer birey haline geleceklerini vurgulayarak şu ifadelere yer verdi. Göreve geldiğimiz günden bugüne kadar Doğubayazıt'ta çok şey değişti. Halkımıza her alanda hizmeti buluşturmanın verdiği gururu yaşarken, şimdi de sportif faaliyetlerle çocuklarımızı buluşturuyoruz. Uyuşturucu yaşının çocuk yaşlara düştüğü bu çağda, bu tür faaliyetlerle geleceğimizin teminatı olan gençlerimizin topluma daha faydalı ve kendi geleceklerine yön vermelerini hedefliyoruz. Bunun en büyük örneği olan ve kurucusu olduğumuz Doğubayazıt Futbol Kulübü ile taçlandırabiliriz dedi.